Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Hadi cevapla babacığım.
Ee, bilmiyorum. Yani Buğday olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum.
Buğday olabilir mi?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
ALLAH'ın görmediği bir şey var mı abi ya? Çoban her gün görüyor.
Ee, kral arada bir görüyor, Allah hiç görmüyor.
Bilemedim abi, merak ettim. Ney?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Aklıma da gelmiyor ki.
Çok zor bir soru değil mi? Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Çobanın her gün gördüğü.
Ee, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey.
Bilmiyorum ki. Ne olabilir?
Çobanın her gün gördüğü, kralın e, arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Vallahi bilmiyorum. Nedir?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Vallahi bilmem ki. Hiç bilmiyorum.
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
evet,
Neydi abi?
Neydi? Düşün biraz.
Düşüneyim abi. ALLAH'ın hiç görmediği. Ha, bulamadım ki abi ya.
Çobanın her gün gördüğü, hı hı. kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Koyun mu abi? Çobanın her gün gördüğü.
Kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği.
Vallahi hiç bilmiyorum abi, ALLAH'ın görmediği bir şey mi vardır?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Bilmiyorum ki abi.
Abi çobanın her gün gördüğü, kralın e, arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir? Çok zor değil mi?
Bir dakika. Soru neydi ki?
Abla, çobanın her gün gördüğü, e, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey.
Çobanın her gün gördüğü. ALLAH'ın hiç görmediği.
ALLAH'ın görmediği var mı ya?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Çobanın her gün gördüğü.
Ee, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey.
Allah her şeyi görür, Allah her şeyi her şeyi görür o.
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Hiç görmediği şey. ALLAH'ın görmediği şey yok ki. ALLAH'ın her gün gördüğü şey.
Vardır bir tane.
Allah her şeyi görüyor.
Allah her şeyi görüyor abi.
Ve biliyor.
Yani çoban her gün görüyor. Kral arada bir görüyor, Allah hiç görmüyor.
Ya kral zaten çıkması hiç mühim değil. Adam hayatta binde bir kere yan çıkar yan çıkmaz ama Allah her tarafı görüyor.
Arkadaşlar üç kişi var. Bakayım biri bilecek mi? Abicim ALLAH'ın pardon. Çobanın her gün gördüğü, e, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
ALLAH'ın hiç görmediği, ALLAH'ın hiç görmediği bir şey olmaz. Her şeyi görür Allah.
Çobanın da hiç günlük gördüğü bir şey. Abi tekrar alabiliyor musun soruyu?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın da hiç görmediği şey nedir?
Ümit.
Vallahi defineyle alakalı bir şey.
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Nereden ben bileyim onu akşam?
Abi bir tane ma- mantık sorusu sorayım size Abi.
Buyurun.
Abi çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Çok enteresan bir soru sordun kardeşim ya.
Sorunun cevabı var. Allah bir şey görmemiş.
Bir daha sorar mısın?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği.
Tamam. ALLAH'ın hiç görmedi. Cin. Olamaz mı? Ne olabilir?
Çobanın her gün gördüğü, kralın arada bir gördüğü, ALLAH'ın hiç görmediği şey nedir?
Valla şu an kafam ona çalışmıyor biliyor musun? Hayat şartları zor olduğu için kafa şu an ekonomide biliyor musun? Adam yarın ne yapacağını bile bilmiyor artık, hani ne olacağını. Mantık sorusu şu an ben artık kaldıramıyorum.
Konumuz şu an o değil abi. He. Meslektaş. Teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Anlamadım abi espriyi ya.
Meslektaş. ALLAH'ın meslektaşı yok, tektir.
Evet. Güzel abi.
Meslektaş. Soralım mı size? Meslektaş.
Meslektaş.
Zor bir soru zaten. Meslektaş diyor.
Evet doğrudur.
Teşekkürler abi. Meslektaş.
Meslektaş mı? <laughs> Sağ ol.
Meslektaştı. Teşekkürler abi.
Abi bulamadım ki abi ya.
Meslektaş.
Meslektaş mı abi? İyi günler abim.
Meslektaş.
Ee...
Meslektaş.
Ha, meslektaş.
Meslek mi?
Meslektaş.
Meslektaş.
Meslek mi?
Meslek. Tebrikler. Teşekkürler.
Allah, Allah meslektaşı bilmiyor, biliyor mu?
Yani Allah'tan başka meslektaş yok. Söylüyorum, meslektaş.
Meslektaş.
Cenab-ı ALLAH'ın görmediği hiçbir şey olmaz ya.
Yani Allah'tan başka biri daha yok. Meslektaşı yok.
Abi.
Onu görmemiş dünyada.
Tamam abi.
Anladın mı?
Anladım abi.
Ne olabilir?
Meslektaş. Yani Allah'tan başka üstün biri yok. Meslektaşı yok.
Evet.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Hayırlı günler.